Aranan elemanda sıkıntı çekiyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve bağlı kuruluşların 2025 yılı bütçeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Komisyonda bir konuşma yapan Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, küçük veya büyük tüm sanayicinin ve esnafın eleman bulmakta sorun yaşadığını ifade etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan'ın da katıldığı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçe görüşmelerinde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Sayın Bakanım, kadın istihdamında ciddi atılım gerçekleştirerek 700 bin kadınımıza istihdam sağladınız. Bu yeterli mi? Değil ama çok iyi bir rakam. Çalışmalarınızdan dolayı tüm bakanlık personeline teşekkür ediyorum. Maalesef küçük veya büyük fark etmeksizin sanayici ve esnafın eleman sıkıntısı var. Şehir hastanelerine sadece 100 kişi temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi eleman ilanına çıkılıyor. 10 bin kişi başvuru yapıyor. Ancak organize sanayide daha fazla ücrete rağmen eleman bulunamıyor. Üniversite mezunu çok insanımız var ama nitelikli yetişmiş elemanımız yok. Nitelikli elemanların yetiştirilmesi ve iş gücüne kazandırılması konusunda bir çalışma hayata geçirmeliyiz diyerek sanayi esnafının sorunlarını dile getirdi. Ahmet Erbaş ayrıca şunları söyledi.
Bu yıl 700 bin kadınımıza istihdam sağladınız. Bu çok önemli bir rakam, çok önemli bir sayı. Yeterli mi? Tabii ki yeterli değil ama bu sayının artarak çoğalması kadınlarımızı da sevindirir. İş gücü olarak artmasını da sevindirir. Fakat buradaki sıkıntı şu Sayın Bakanım. Aranan eleman bulmakta çok sıkıntıya çekiyoruz. Sanayicinin, esnafın, küçük veya büyük fark etmez en büyük sıkıntısı aranan eleman. Bugün ben Kütahya için söylüyorum. Kütahya Şehir Hastanesi için 100 kişilik veya 150 kişilik temizlik görevlisi veya güvenlik görevlisi ihalesi çıktığı zaman, duyurusu çıktığı zaman 8 bin, 10 bin, 15 bin kişi stadyumları dolduracak şekilde başvuruyor. Ki asgari ücret alıyor bu arkadaşlar. Şu anda Kütahya Organize Sanayi'de yine asgari ücretin biraz üstünde yaklaşık 8 bin kişiye ekstradan ihtiyacımız var. Maalesef bulamıyoruz. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Bir şekilde bunu çözmemiz lazım. Yani Sayın Bakanım, Moğolistan'ın %94 üniversiteyi bitirme oranı. Biz bütün gençler üniversiteyi bitirerek de iş imkanı sağlayamıyoruz. Bizim nitelikli yetişmiş elemana ihtiyacımız var. Ben turizm sektöründeyim. Gerçekten bulamıyoruz.